Merhabalar arkadaşlar, sizlere bu dersimizde analitik geometride iki doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Düzlemde ben iki doğru aldığım takdirde arkadaşlar bu doğrular birbirine 3 farklı durumda inceleniyor. İlk olarak doğrularımı D1 ve D2 doğrularını alırsam ben, bakın arkadaşlar X, Y benim değişkenlerim, A1, B1, A2, B2 katsayılarım, X ile Y değişkenlerim, C'lerim ise benim sabitlerim oluyor arkadaşlar, buna dikkat edelim. Ve ilk durum, birinci kuralım. Eğer bu iki doğru birbirine paralelse, bakın şurada bir oran var. A1'in A2'ye, B1'in B2'ye oranı aynı ama sabitlerin oranı farklı şeklinde. Ya paralelliği gözünün önüne getir. Paralellikte neydi? Paralelse iki doğru, eğimler de birbirine eşitti. Eğimleri nereden buluyordum? X ile Y katsayılarından işlem yapıyordum. O zaman X ile Y katsayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. A1 ile A2 eşit, B1 ile B2 eşit olmalı ki bunları oranladığımda 1 çıkması gerekiyor. Benim oranımın o şekilde eşitliği söz konusu kullanabiliriz yani arkadaşlar. Bunların eşit olması gerekiyor. Eğer doğrular ikinci durum çakışıksa bu doğrular üst üste binmiştir. Aynı doğrudur. O zaman her şey aynıysa arkadaşlar bakın buradaki oranların da her şeyinin aynı olması gerekiyor. Yani A1 A2'ye, B1 B2'ye, C1 C2'ye eşittir diyebiliriz. Yani her şey aynı şeklinde yorumlayabilirsiniz çakışı. Eğer doğrular sadece kesişiyorsa kesişim de yalnız ve yalnız bir noktada olur arkadaşlar. İki doğrunun kesişmesi. Ona dikkat edin. Bazı sözel durumlarda size kopya verilebilir bu şekilde ve hiçbir eşitlik olmayacak kesişmede. TYT matematikte şöyle kurallar gördünüz. Birinci dereceden denklemlerde, iki bilinmeyen denklemlerde yok etme metodu, yerine koyma metoduyla biz bu işlemleri de aynen yapabiliriz. Evet, soru üstünde daha rahat anlayacağız. Sorularımıza bakalım. İlk sorumuz denklemi 2x artı 3y eksi 5 eşittir 0 ve ax artı 2y eksi 4 eşittir 0 olan doğrular bir noktada kesiştiğine göre A için aşağıdakiler hangisi doğrudur diyor. Bakın arkadaşlar bir noktada kesişiyorsa bu doğrular sadece kesişir demek oluyor ve kesişmede de ne yapıyorduk biz? Oranlıyorduk. Bakın x'leri oranlarsam 2'nin a'ya oranı, bakın şurada yapıyorum. 2'nin a'ya oranı eşit olmaması gerekiyor hiçbir şekilde. Çünkü bir noktada kesişme demek kesişiyor sadece demek anlamı taşıyor. Y'leri bakın oranlıyorum. 3'ün 2'ye eşit olmaması gerekiyor. Buradan çaprazladığımda 3a eşittir 4 ise arkadaşlar a'yı yalnız bıraktım. Hatta eşit değildi. A eşit olmamalı 4 bölü 3'e. Bakıyorum şıklarıma. Bakın Denizli şıkkında bu mevcut. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Devam edelim diğer sorumuza. X artı y eksi 2 eşittir 0. X eksi y eksi 4 eşittir 0 ve 3m eksi 1x artı 4y eksi 11 eşittir 0 doğruları bir A noktasında kesiştiklerine göre m kaçtır? Ya yine bir tane noktada kesişiyor diyor. O zaman bakın şurada bir düzenleme yapıyorum. X artı y eşittir 2. X eksi y eşittir 4. Bakın yok etme metodunu kullanırsam arkadaşlar taraf tarafa topladığımda y katlarını bakın artı y eksi y birbirini götürür. 2x eşittir 4 2 daha 6 ise x değerini ben buradan 3 buluyorum. Şimdi fark etmez arkadaşlar, denklemin birinde yerine koyarsam bakın şu denklemde yerine koyarsam x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 artı y eşittir 2 ise y eşittir 3 karşıya attım. Eksi 1 olarak y'yi buldum. Yani benim noktam 3'e eksi 1 noktasıymış. Hatta bu noktayı ne aldık biz? A noktası diye bize belirtti. Peki 3'e eksi 1 noktası x gördüğüm yere ne yapacağım? 3 yazacağım. Y gördüğüm yere eksi 1 yazmam gerekiyor ki bunu söylüyor bana. Yazarsam 3'ü genişletiyorum arkadaşlar. 9m eksi 3 artı hatta eksi 1 ile çarptığım için eksi 4 eksi 11 eşittir 0 oluyor burası. Bakıyorum arkadaşlar 9m eksi 3 eksi 4 daha eksi 7 eksi 11 daha eksi 18'i karşıya atıyorum. 18 ve m değerini ben buradan 2 olarak bulmuş oluyorum. Devam edelim diğer sorumuza. 3x artı 2y artı 10 eşittir 0. Ax artı 3y eksi 8 eşittir 0. Doğruları y eşittir x doğrusu üzerinde kesiştiklerine göre a kaçtır? Arkadaşlar y eşittir x doğrusunu gözünüzün önüne canlandırmanızı istiyorum. Orijinden geçen bir doğruydu, sağa yatık ve bunun üzerinde bir noktada kesişmek demek yine bildiğimiz sadece kesişme kuralını uygulamak demek. Peki ben burada şöyle bir hamle yaparsam, bakın arkadaşlar bu gibi durumlarda analitikte kullanabiliriz. Y gördüğüm yere x yazarsam, bakın şuradaki y gördüğüm yere x yazarsam ne oldu buradaki denklem? 3x buradan 2x buradan 5x artı 10 eşittir 0 oluyor. Ve buradan şunu yaptım. 5x eşittir eksi 10 oldu. Ve x'i ben eksi 2 olarak bulmuş oluyorum. X eksi 2 ise hatta buradan y de eksi 2'dir diyebilirim. Yani kesiştiği noktayı buldum aslında. Ve arkadaşlar buradan y gördüğüm yere eksi 2, x gördüğüm yere eksi 2 yazarsam ben ki sonuca çok rahat gidebiliriz. Eksi 2a Eksi 2 ile 3'ün çarpımı eksi 6, eksi 8 eşittir 0 ise eksi 2a eşittir eksi 14'ü karşıya attım 14. Her iki tarafı eksi 2'ye böldüğüm takdirde a değerini eksi 7 olarak bulmuş oluyorum. Benden de a'yı istiyordu arkadaşlar. Bu şekilde bulabilirsiniz. Devam edelim. Denklemi D1 doğrusu ax artı 2y eksi 4 eşittir 0. D2 doğrusu 3x eksi y artı b eşittir 0. Doğruları paralel ise A ve B için ne söylenebilir? Arkadaşlar paralelse neydi? X'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına eşit olması gerekiyordu. Ama ben şunu göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, y'nin buradaki katı artı 2, buradaki katı şurada 1 olduğunu düşünürsem eksi 1 ve ben burayı eksi 2 ile çarparsam. Bakın aşağıya düzgünce yazıyorum. İlk denklem ax artı 2y eksi 4 eşittir 0'dı. Eksi 2 ile çarpınca eksi 6x artı 2y, bakın ne yaptı orası? Eksi 2b eşittir 0 yapıyor. Bunu görmenizi istediğim için buradan yapıyorum. Bakın y'ler aynı paralellikte. X'ler de aynı olması gerektiği için a buradan direkt eksi 6 diyebilirim. Orandan da aynısını bulacaksınız. Bakın şuralarda sabitim var benim. Sabitlerin aynı olmaması gerekiyor paralelde. Aynı olursa çakışık olur çünkü arkadaşlar. O zaman eksi 2b eşit olmamalı eksi 4'e. Buradan da b eşit olmamalı 2 değerini buluyorum. Benden soru ne istemiş? A ve B için ne söyleyebiliriz? A'nın eksi 6 olduğunu söyleyebilirim. B'nin ise 2 olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Devam edelim. AX eksi 3y artı 4 eşittir 0. Eksi 3x artı AY artı 3 eşittir 0. Doğruları paralel olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Bu sefer arkadaşlar oranlarsam bakın x katsayılarının oranı y katsayılarının oranına eşit olması gerekiyordu paralellikte. A'nın eksi 3'e oranı eksi 3'ün bakın y'nin katsayılarına A'ya oranına eşit olmalı. Çaprazladığımda buradan ben A kare eşittir 9 buluyorum. A'yı da o zaman kök içine aldığımda her iki tarafı artı eksi 3 olarak bulabilirim. Değerlerin çarpımını sormuş bana. Değerimin birisi eksi 3'tü. Değerimin diğeri artı 3'tü. Eksi 3 ile artı 3'ün çarpımı eksi 9 olarak bulmuş oluyoruz sorumuzu. Devam edelim.
D1 doğrusu ax eksi 3y artı 12 0. D2 doğrusu 2x eksi y eksi b eşittir 0. Doğruları çakışık olduğuna göre, çakışık demek her şeyi aynı demekti, unutmayalım. A çarpı B kaçtır diyor. Her şeyin aynı olduğunu yakalayabilmem için. Bakın arkadaşlar, yine aynı taktiği göstereceğim. Şurası eksi 3, burası eksi 1 ise ben bu denklemi 3 ile çarparsam bakın her şeyin aynı olduğunu buradan da bulabilirim. Ne yaptı? 6x eksi 3y eksi 3b eşittir 0. Ha şunu da yapabilirsiniz. A'nın 2'ye, eksi 3'ün eksi 1'e, 12'nin eksi b'ye oranı diyerek de yapabilirsiniz. Ben sadece bunu da anlayın diye göstermek istiyorum. Bakın x'in katı 6 ise a'nın arkadaşlar 6 olması gerekiyor. Çünkü aynı olacak her şey çakışıkta. Eksi 3y'ye eksi 3y, y'ler aynı. Bakın eksi 3b eksi 3b ne olması gerekiyor sabitin? 12 olması gerekiyor. B'yi o zaman ben buradan eksi 4 buluyorum. Benden A ile B'nin çarpımını istemiş. Yani 6 ile eksi 4'ü ben çarparsam eksi 24 olarak bu sorunun cevabını bulabilirim. Devam edelim. A eksi 1x artı 2by artı 12 eşittir 0. 5x artı 2y artı 4 eşittir 0. Denklemleri ile verilen doğrular aynı doğruyu belirttiğine göre A ve B'nin değerlerini bulunuz diyor. Arkadaşlar aynı doğruyu belirtmek demek çakışık demek. İkisi de aynı şeyi tarif ediyor aslında bize. Mesela bunda da yine aynı bizim taktikten gidersek oranlama değil de direkt şöyle gösterebilirim. Bakın sabit 4, sabit 12. Ben burayı 3 ile çarparsam 12 yaparsam o sabiti. Bakın şöyle oldu. 15x artı 6y artı 12 eşittir 0 oluyor. Bakın sabitler aynı. O zaman bakın şöyle dedim. Y'nin katsayısı 2b'nin de bakın buradaki 6'ya eşit olması gerekiyor. B'yi o zaman ben buradan 3 buluyorum. B'yi 3 buldum. A'ya baktım arkadaşlar. X'in katı 15. A'nın buradaki değeri A eksi 1, yani X'in katı A eksi 1'in de 15 olması gerekiyor. Eksi 1'i karşıya attım. A eşittir. Ne bulduk orayı da? 16 olarak bulmuş oluyorum. A ve B değerlerini bu şekilde bulabiliriz. Tekrar ediyorum arkadaşlar, oranlayarak da bulabilirsiniz. Devam edelim. 2 eksi ax eksi 3y artı 1 eşittir 0. 4x eksi m artı 3y artı 2 eşittir 0. Doğruları çakışık olduğuna göre diyor arkadaşlar. Çakışıksa her şeyin aynı olması gerekiyordu. O zaman bakın sabitten yine yürüdüm. Bakın 1'e 2 ise ben şurayı 2 ile genişletirsem çakışıkta direkt yorumlayabilirim. Ne olur o zaman? Oradaki x'in katı 4 eksi 2a x eksi 6x artı 2 eşittir 0. Bakın sabitleri eşitledim. Hatta arkadaşlar şurası y olacaktı. Bir saniye.
Şurayı düzenleyelim. 4x eksi 6y artı 2. Şurayı düzenledim. Bakın arkadaşlar, x'ten başlarsam. Bakın buradaki x katım ne? 4 eksi 2a eşittir. X'in katı ne? 4'e. O zaman arkadaşlar 4'ü buraya, 2a'yı buraya. 2a eşittir 0'dan a değerini ben buradan 0 olarak bulabiliyorum. Y'ye geçersem bakın y'nin katı burada eksi 6. Eksi 6 eşittir. Bakın y'nin katı şurası, eksiyi dağıtmayı unutmayalım. Ne yapar? Eksi m eksi 3 yapar. Ve buradan arkadaşlar m'i buraya, eksi 6'yı buraya attığımda m eşittir artı 3 değerini bulmuş oluyorum. Benden bakın soru ne istemiş? A eksi m'i. A'yı 0 buldum. M'i artı 3'tü. 3'ü çıkarıyorum. 0 eksi 3. Eksi 3 olarak A şıkkını bulmuş oluyorum. Devam edelim. Bu sorumuza bakınca 4x eksi 12y artı 2 eşittir 0. 3 eksi ax artı 9y eksi 4 eşittir 0. Doğruları paralel olduğuna göre arkadaşlar paralelse sabitleri farklı, x ile y katsayıları oranı aynı olacak ya da normalde burayı düzenlediğimde aynı olması gerekiyordu. Hatta burada da hadi oranlayayım. 4 bölü 3 eksi a eşittir arkadaşlar. Eksi 12 bölü, işaretler çok önemli, dikkat edin oraya. Eksi 12 bölü 9. Normalde şurada sadeleştirme yapardım ama direkt çapraz çarpımı gösterirsem. Çaprazladığımda bakın şuradan 4 kere 9 36 eşittir. Eksi 36 eksi a ile eksi 12'nin çarpımı 12 a eksi 36 artı 36 diye gitti. 72 eşittir. 12 a ise her iki tarafı da 12'ye böldüğüm takdirde a değerini 6 yani B şıkkını bulmuş oluyorum. Son soru arkadaşlar. Burada noktalamak istiyorum bu konumuzu da. Doğrusunun birbirine göre durumları nedir diye. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu doğrunun denklemini düzenlersem. Bakın burayı 3 ile burayı 2 ile direkt 3 kere 2 6'yı da karşıya attığım takdirde şöyle bir denklem çıktı elime. Ne oldu orası? 3x artı 2y eşittir 6 oldu arkadaşlar burası. Bakın şurayı düzenlersem o zaman buna benzetiyorum. Şöyle yaptım o zaman. Eksi 2'yi buraya aldım. Y'yi bu tarafa attığımda şöyle bir denklem çıktı. Bakın x eksi y eşittir 2 formatında bir denklem çıktı. Bakın x'i oranlasam 3 çıkar. Y'lere oranlasam eksi 2 çıkar. Bakın şuradaki sabitlere oranlasam 3 çıkar. Ama Hiçbir şeye benzemiyor yani. X ile Y'nin katı hiçbir şeye benzemediği an arkadaşlar hiçbir şekilde ben bunu paralel diyemem. X ile Y'nin katı benzemiyor. Dik kesişirleri, eğimleri ayrı ayrı bulup çarpımının eksi 1 olması gerekiyor. Çakışıktırlar demem için her şeyin aynı olması gerekiyordu. Orijinde kesişirler demem için arkadaşlar 0 0'dan geçebilmesi için X ile Y'den de sadece X ile Y'den oluşması gerekiyor. Sadece ve sadece kesişirler diyorum arkadaşlar. Çünkü kesişmede neydi? X ile Y'nin oranlarının birbirinden farklı olması gerekiyordu. Bu dersimin de burada sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.